Castrol Yağ Efsanelerini sunar.
Yağ Efsaneleri köşesinden merhaba sevgili seyirciler. Bu hafta da yeni bir konuyla Serdar Bostancı ile birlikte karşınızdayız. Bu haftaki sorum şu: kartere, rulmana ve benzeri parçalara fazla miktarda yağ veya gres koyarsak bu performansı nasıl etkiler?
Şimdi Muratçım bir laf vardır biliyorsun, her şeyin azı karar çoğu zarar diye. <laughs> E, imalatçı firmalar zaten e, kartere veyahut bilyalara ne kadar yağ konulması gerektiğini öneriyorlar. E, fazla koymak kesinlikle ve kesinlikle son derece zararlıdır. E, özellikle motorlarda e, diyelim ki dört litre yağ önerilen e, bir motora siz beş litre altı litre yağ koyduğunuz takdirde e, öncelikle e, karter havalandırma sistemi dediğiniz, yani yağ dolaşımının havalandırmasını yapan sistemden yağ dışarıya e, atılmaya başlar. Onunla birlikte yine yağ havalandırmasının bağlı olduğu bir noktada hava filtresi, yani motorun emiş yaptığı noktadır. O noktadan da yağ karterden emilerek pistonun kafasına, yani yanma hücresinin içine gelmesine sebep olur. Bu da aynen yağ yakan bir araç gibi egzozdan dumanlar çıkmasına ve otomobilin e, çok ciddi şekilde e, yağ kaybetmesine sebep olur.
Boğulur mu motor böyle olunca?
E, boğulmaz ama bu yağın e, piston tepesinde yanmasından dolayı e, çünkü belli bir süre sonra zaten yağ dışarı attığı için siz bir kilo yağ fazla koymuşsanız birkaç bin kilometre sonra dumanlar çıkarak, yağlar e, egzozun içinde yanarak o fazlalık e, aşağı düşecektir. Ama bu arada motora kalıcı zararlar doğurur. Bunların en başında piston tepesinde, subaplarda, emme ve egzoz portlarındaki kurumlaşmalar e, oluşur. Bu kurumlaşmadan dolayı yanma hücresi ufalacaktır. Yanma hücresinin ufalması motorun sıkıştırma oranının yükselmesine ve motorun daha çabuk yıpranmasına, hatta piyasada avans vuruntusu denilen o çıkır çıkır bir ses gelir, avans vuruntularına e, falan sebep olur.
Evet.
E, dolayısıyla e, ne motorda, ne şanzımanda, ne diferansiyelde e, olması gerekenden daha fazla yağ e, konulması önerilmiyor. Şanzıman ve diferansiyelde motorda olduğu gibi bir direkt e, etki oluşmaz ama e, havalandırma sistemi denilen, yani yağ havalandırma sistemi denilen sistemden yağ zaten dışarıya akar. Bu da araba, aracın altında e, yağ akıntıları, işte aracın altından e, gelen egzoza, e, sıcak alanlara gelen yağların tekrar duman çıkması, içeriye köküler, kötü kokular gelmesine e, falan sebep olur.
Yağ akıntıları, koku.
E, Gres konusuna e, gelince yine e, Bilya aksamına fazla gres konulmasının iki çok e, kötü e, sebebi vardır. Bunlardan bir tanesi e, oradaki e, yağlamayı kesen e, keçeler e, dediğimiz sızdırmaya mani olan e, aksamın çok daha çabuk e, aşınmasına, zarar görmesine ve e, gres yağının dışarı atılmasına sebep olur. Yani daha sonra o keçeler zarar gördükten sonra, sızdırmazlık elemanları zarar gördükten sonra siz ne kadar gres koyarsanız koyun dışarı atmaya başlayacaktır.
Sızdırmaya başlar.
Bir de gereğinden fazla e, konulan gres e, frenleme yaptığı için, friksiyonu arttırdığı için aşırı ısınmaya sebep olacaktır. O aşırı ısınmadan dolayı da bilyalarınızın ömrü e, çok ciddi şekilde etkilenip e, azalacak ve kısa süre sonra e, değişmesine sebep olacaktır.
Azalacak. O zaman yine hep söylediğimize geleceğiz. Doğru ürün, üretici firmanın önerdiği markalar, e, ürün kalitesi ve doğru miktarlar burada en sonunda kesemize e, artı olarak gelecektir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tam tersini yaptığımızda ise aracımız zarar görecek ve bütçemiz de zarar görecektir. Dolayısıyla sevgili seyirciler, bu haftada yağ efsanelerinin sonuna geldik. Serdar Bostancı ile birlikte size e, yağlarla ilgili yine bilinmeyen bir noktayı anlatmaya çalıştık. Önümüzdeki hafta yine farklı bir konuda karşınızda olacağız. Bu arada sorularınız da olursa hiç çekinmeden onları da bizlere iletebilirsiniz.
Castrol Yağ Efsanelerini sundu.